Gençler merhabalar. Günün fizik sorusuyla birlikteyiz arkadaşlar. Bu dersimizde güzel bir atışlar sorusu çözeceğiz. Çözüm yöntemime dikkat etmenizi istiyorum arkadaşlar. Sıfır formülle çözüyoruz bütün atış sorularını. Şimdi öncelikle arkadaşlar eğik olarak atılan bir cisim için H yüksekliği bizden istenmiş. Arkadaşlar eğik atışta ve bütün atış hareketlerinde en önemli birinci kuralımız yatay hız sabittir arkadaşlar. Öncelikle bu cismin hız bileşenlerinden şu yatay hızını bulmaya çalışalım. Yatay bileşeni arkadaşlar açının değdiği eksen her zaman kosinüs bileşenidir. Yani yetmiş beş çarpı kos elli üç, bakın sıfır altı olarak verilmiş. sıfır altı altı bölü on yani üç bölü beştir. üç bölü beş ile çarptım. yetmiş beşi beşe böldüm on beş, üç ile çarptım. Yatay hızımın kırk beş olduğunu, düşey hızımın da arkadaşlar dört bölü beş olduğunu yani altmış olduğunu söyleyebilirim. Çünkü o da sin elli üç ile çarpacağız. O da dört bölü beş. Yani yatay hızımız kırk beş, düşey hızımız altmış. Arkadaşlar cismin nasıl davrandığını bilmeniz gerekiyor. Yatay hızım ne? kırk beş. O zaman ben bu kırk beşi bu sabit hızla bir saniyede alırım. Demek ki burada bir bir saniye var. Şimdi arkadaşlar şöyle söyleyelim. Atış hareketleri maksimum yüksekliğe göre sol ve sağ simetriktir. Bunu unutmuyorsunuz. Şimdi ne demeye çalışıyorum? Bakın cisim yukarı doğru <clears throat> atış hareketlerinde, bütün atış hareketlerinde bakın isterseniz cismi aşağıdan yukarıya atın, isterseniz E iki olarak atın, isterseniz arkadaşlar bir tepenin üstünden şöyle atın. Hiç mantık değişmez. Hepsinde aynı şeyi yapacaksınız. Bakın düşey hızınız neyse bir saniyede düşey hızınızın beş eksiği kadar yol alırsınız. Yani düşey hızım altmış mı? altmış. O zaman arkadaşlar bir eksiği elli beş yapar. Yani bir saniyede elli beş metre düşeyde yol alırız. Arkadaşlar bakın şurada da bir saniyede yatayda kırk beş geçti. İşte şu parçayla taradığım şu parçayla şu parça simetriktir arkadaşlar. Yani burası elli beş ise burası da elli beş olacaktır. Cevap D seçeneğidir. Arkadaşlar aslında on saniyelik bir soru. Ben sizlere işin mantığını anlatmaya çalıştım. Umarım anlamışsınızdır. Şunu da söyleyelim bakın.
Diyelim ki bir cisim şöyle arkadaşlar on yedi metre bölü saniye hızla aşağı doğru atıldı. Bakın ters bir rakam değil mi? Bakın yukarıdan aşağıya her saniye hızının beş fazlası, aşağıdan yukarıya her saniye düşey hızın beş eksiği yol alır. Yani bu cisim ilk saniyesinde beş fazlası yirmi iki metre yol alacaktır. Bunu da kafaya yazın arkadaşlar. Aşağıdan yukarıya beş eksik, yukarıdan aşağıya beş fazla. İşte cevabın D olduğunu söylemiş olduk. Umarım güzel bir bakış açısı olmuştur sizler için. Fizikteki pratiklerim matematikten çok daha fazla arkadaşlar. Buna emin olun. A Y T'de bunu göreceksiniz nasıl çözdüğümü. Evet, daha sonraki günün fizik sorularında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.